Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün her zamanki gibi yine sürpriz paket açılımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar, bunun bir tanesinin içinde iki tane var arkadaşlar. Aynı zamanda da bir tane de içinde, yani bunu açtığımızda gözükecek bir tane güzel, çok tatlı bir resmimiz var. O zaman başlayalım. Şuradan kesmeyeceğim çünkü orada süs var. Onun bozulmasını istemem. Evet, şuradan keseceğiz şimdi. Hemen. Kameramı şöyle alayım. Biraz daha getireyim. Evet. Şimdi kesiyorum hemen. Hatırlarsanız arkadaşlar, bir öncekinde de bunu kesmiştim. Evet arkadaşlar, ilk baştan çok tatlı bir donat çıktı arkadaşlar. Bunun da videosu kanalımda var zaten. Bu muydu? Evet, buydu herhalde. Şunu şöyle koyalım. Şimdi bir tane paketimiz var. Hemen bunu açıyorum o zaman. Gözüktü biraz, anladınız. Ay. Evet, bu paketler artık işime yaramaz. Böyle güzel bir takı çıktı arkadaşlar. Bu benim koluma da oldu. Böyle. Kendim yaptım bunu. Gerçekten çok kolay. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi bakalım ne gelecek. Dolu dolu. Ben iki tane oldu demiş. Yine böyle bir şeyimiz var. Nazar boncuklu böyle. Çok tatlı. İçinden de bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bakıyorum. Aa, bu yapboz arkadaşlar. Aynen, sığdırmak için bayağı uğraşmıştım. Bir saniye. Şu diğer kağıtları çekelim. Şimdi hemen bunu bulmaya çalışıyorum. Yani yapmaya çalışacağım. Evet. Bir saniye. Bu böyle. Ondan sonra şu böyle aynen. Yani pek gözükmüyor ama sonra şu şöyle, bir saniye. Aa, olmuyor. Sonra bu var. Sonra da bu. Böyle çok güzel bir şey ama maalesef ki şey olmuyor ama en azından biraz şey yapabildim. Arkadaşlar bakayım kalmış mı? Kalmış bir tane daha. Bunlar ne çıkacak gerçekten ben de unuttum. Hemen bakıyoruz. Tabii açabilirsem.
Ay, açamadım. Açamadım. Evet ya, bunda ne vardı? Ha arkadaşlar. Benim geçen yaz topladığım böyle deniz kabuklarım var. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm, bulamadım. Sonrasında bugün aklıma geldi. Sürpriz paket açılımı yapacaktım zaten. Bari bunları koyayım dedim. En azından öyle şey katar dedim. Böyle çok güzeller. Arkadaşlar. Evet, daha da bir paketimiz yok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da burada sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve lütfen ama lütfen abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.